Ondan sonra da e, tanklarıyla, tüfekleriyle bayram merasimlerine geliyor. Sanki Sultanbeyli'nin halkı askerine karşıymış gibi en küçük bir şeyde sıkın diyor ve gerçek mermiler veriyor.
İşgal bölgesi.
Terhis olduktan sonra asker geliyor, bunu bize anlatıyor. Evet ki Sultanbeyli halkı, dini bütün insanlar askerine karşı hiçbir saygısızlık yapmaları, evet, yapmayan bir zihniyet.
Ya evladını askere emanet eden bir anlayışı düşün hocam.
Yani onlar karşıtı ne yapabilir? Tabii o kendi yazıp da ilçe milli eğitimi okutturmuş olduğu İslam'a hakaretlere halk tahammül edemez. Doğru, ona karşı çıkılabilirdi. İster istemez öbür bayramda hiç kimse yok. Halk gelmedi.
Hmm.
Halk gelmeyince üçüncü bir bayrama bir baktık.
Al bayramını başına çal.
Beykoz'dan, Kadıköy'den, Üsküdar'dan ne kadar Lionnesler varsa kokanaları toplamış getirmiş oraya.
Lyonsçular değil mi?
Lyonsçular. Okullar normalde geçiyor işte Fatih İlkokulu, bilmem Mehmet Akif İlkokulu, şu okul, bu okul. İmam Hatip geçerken kahrolsun şeriat diye bağıttırıyor onlara. Yine halkı tahrik. Bir defa öbür bayrama bütün devlet memurları hanımlarıyla çocuklarıyla beraber bayrama gelecek diye mecbur ediyor. Ya sen Maltepe'nin Tugay komutanısın. Sultanbeyli'de bu icraatları yapıyorsun. Yani genel kurmay da demiyor ki ya arkadaş senin ne işin var orada?
Hadsizliğe bakar mısın?
Niye gidip de orayı rahatsız ediyorsun diyemiyor. Ben doksan altı yılında İlçe Milli Eğitim Müdürünü ve kendisini Kartal Adliyesi'ne şikayette bulundum. Bu adamlar halkın dini inançlarını hakaret ediyor. Ben bunlardan davacıyım. Öbürünü ayır o zaman, ilçe Milli Eğitim Müdürünü dava kabul et. Onu da kabul etmiyor. İkisini beraber Kartal Adliyesi reddediyor. Diyor ki muvazzaf olduğu için bu işe genelkurmay bakar. Aynı şikayeti genelkurmaya yaptım. Hiç kimse ilgilenmedi. Belli ki özel görevlendirilmiş birisi. Aynı şahıs Samsun'a gitti. Kenan Evren'in müstehcen gördüğü İlk Adım Belediyesi'nden kaldırttırdığı bir heykeli bir gece getirip dikti.
Tekrar diktirdi.
Dikti ve oradaki ANAP'lı belediye ile de mahkemelik oldu. Oradan Erzincan'a gitti. Erzincan'da da ne kadar Kur'an kursu varsa hepsini kapattı. Savcıyla işbirliği yaptı. O savcı biliyorsun C H P'den milletvekili oldu. Yani bu adamların mayasında var. Ama bizim mayamız bu diye ortaya koymuyorlar.